Ders çalışma öğrenme süreçlerinin detaylı basamaklarından oluşur. Kimi zaman çocuk okuduğunu anlamaz. Okuduğunu anlamadığı için örneğin bir matematik problemini çözemez. Bu sefer işte siz ona 10, 20, 30 matematik problemini çözmesi için baskı yapıyor olursunuz. Hadi ödevini yap, hadi ödevini yap diye. Ve aranızda bir çatışma oluşur. Çocuğun konu ilgisini çekmiyor olabilir ya da anlatılan dersin anlatılma biçimi ona hitap etmiyor olabilir. Genelde çocuklarımız artık güncel ortamda, tablette, kısa videolarda öğrenmeler yaşamakta. Oysa dersler tek düze, kalem kağıttan oluşan öğrenmeler sunmakta çocuklarımıza. Bir dokunuşta bir sürü videoyu izleyen çocuk, pıt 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 diye bir izleme ile öğrenen çocuk, derste kalem kağıtla uzun süre bir şeye odaklanmak zorunda. Bu noktada da zorlanabilmektedir. Çocuğumuza ders çalışmak istemediğinde bunun sebeplerini sormalıyız. Nasihat edip hadi odana git demek yerine doğru öğrendiği saatin ne olduğunu keşfetmeye çalışmalıyız. Bu onlar için yardım edici bir durum olur. Bunun dışında okuduğunu anlıyor mu diye test etmeliyiz. Öğrenme stilini bulmasına yardımcı olmalıyız. Çünkü siz not alarak öğrenebilirsiniz ve ebeveyn olarak, öğretmen olarak kendi öğrenme stilinizi çocuğa engaje etmeye, işte böyle öğrenilir diye yol göstermeye çalışırsınız. Çocuksa farklı öğrenebilir.